Minişler. Maden keşfi. Hadi gel Saskia. Tamam. Birazcık gezinelim. Maden çok güzel.
Çu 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 çu.
Aa, of of ay yapıştım. Bu da neydi böyle? Ah, yılan.
Cevabını
Tıs. Buradan geçmek istiyorsunuz değil mi? Evet.
Evet, normal dünya ışınlanmak istiyorum.
Ama geçemezsiniz.
Şartın ne?
Benim bilmecemi bileceksiniz.
Sor cevabı. Sor.
Bir berber bir berbere ne demiş?
Gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Doğru. Kapıyı açılsın. Bir daha, bir daha buraya beni rahatsız etmeye gelmeyin.
Aa, geç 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 geç.
Yoksa hepinizi yerim.
Geç.